MIA Teknoloji hakkında bir değerlendirme yapalım. Teknoloji işinden faaliyet karı elde edebilen bir işletme. 2022 yılından itibaren bakalım. Şu işaretlediğim seviyede faaliyet kar marjı %40 civarında, öz varlık karlılığı %20 civarında seyrediyor. Fiyat 5 liranın altında. Ama 2022 yılı ortasından itibaren öz sermaye karlılığında artış görülüyor. Şuradaki yükseliş hareketi 15'lerden 60 seviyesine kadar çıkmasıyla yaşanan fiyat hareketi. O süre içerisinde faaliyet karlılığı %40 seviyesinde yürüyor. İşletme öz sermayesini büyütebiliyor. Ama şu içerisinde bulunduğumuz 2024 yılında artık öz varlık karlılığı 60'lardan 40'lara düşmüş durumda. Faaliyet karları yüksek, hatta 40'lardan 60'ın üzerine çıkmış durumda. İşletmenin borçlandığını ve faaliyet karlılığının artık aldığı borçlarla sağlanabildiğini, bunun da öz sermaye karlılığını giderek düşürdüğünü gözlemliyorum. Bilanço analizi yapalım. Dönen varlıklar 530 milyon liradan 1.694 milyon liraya yükselmiş. Ticari alacaklar ağırlıklı olarak burada rol oynuyor. Evet, bu işletme teknoloji işinden sürekli olarak para kazanabiliyor. Bununla öz sermayesini büyütebiliyor ama borçlarını da artırmış durumda. Demek ki faizlerin düşmesiyle bu MIA Teknoloji bundan olumlu, olumlu etkilenebilir. Ödenmiş sermaye artırımı gerçekleştirilmiş. Öz kaynaklar 758 milyon liradan 2.8 milyar TL'ye. Bu yükselişte birçok faktör rol oynamış ama geçmiş yıl karları da burada önemli bir faktör olarak göze çarpıyor. Şimdi hasılat 810 milyon liradan 1.3 milyar liraya yükselmiş. Brüt karı 396 milyon liradan 986 milyon liraya yükselmiş. Kompozisyonu rakamlarla da burada görebildim. Şimdi şöyle net karda 194 milyon liradan 696 milyon liraya yükselme var. Bu öz varlıkların yükselişini karşılayabiliyor. İşletme büyümekte. Evet, güzel bir operasyonel faaliyet. Finansman gideri çok fazla değil ama bundan sonra artabilir. 100 milyon lira civarında da parasal pozisyon kazanç kaybı var. Bilanço fena durmuyor. Ama MIAT Teknoloji'de 2023 yılının ikinci yarısında başlayan ve bu yılda devam eden öz sermaye karlılığında 60-65'lerden 40'lara gerileme söz konusu. Bu da fiyatı 80 liralardan 40 liralara çekmiş durumda. Bunda genel konjonktürün de etkisi olsa gerek. Her şeye rağmen marjlar yüksek. Marjların yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyatı 30 lira seviyelerinde bir destek Daha evvel tarih olarak 2023'ün 12. ayında 30 lirada destek bulmuş. Oradan itibaren yukarıya doğru 80 liraya kadar ataklara maruz kalabiliyor. Bundan sonra da aynı şeyler gözlemlenebilir. Teknoloji şirketi olduğunu göz önüne aldığımda şu 38 lira fiyatı ben makul bulabilirim. Şöyle detaylara bir bakayım. 16.8 FK var. FD FAVÖK 13.51. Defter değeri 5.84. Evet, teknoloji şirketi olduğu için defter değeri açısından bir değerlendirme yapmak ne kadar sağlıklı olur? O soru işareti. Öz sermaye 2.8, piyasa değeri 18.9. Piyasa değeri öz sermayesine göre yüksek. Popüler bir sektör olduğu için bir miktar iltimas göstererek bir değerleme yaptığımızda şöyle burayı kapatayım. Bu 38 TL fiyatın buraların makul olduğunu, 40 liranın üzerine yükseldikçe 50'ye doğru gittikçe pahalı olabileceğini, 40 liradan 30 liraya doğru geriledikçe buranın ucuz bölge. Şöyle yapayım. Burası ucuz bölge, burası pahalı bölge. Pahalı bölge, şurası ucuz bölge, şu altı şeklinde değerlendirebilirim. Başka bir ifadeyle aşırı manipülatif hareketler sonucunda ve sağlam bir bilançoya sahip olması neticesinde işletme önemli bir cazip noktada bulunmuyor. Normal ederinde bulunuyor. Bunun bize ne katkısı olabilir? Ederinde alıyorsun. Bu hisse yatırdığın parayı aşağı yukarı 15 senede amorti edebilir. Şimdi burada ucuz noktayı tekrar yakalayabilir miyiz? Ya da yukarıya doğru tekrar manipülatif bir atak olur mu? Sorularına cevap bulmak lazım. Şu alt tarafta hacim barları var. Evet, 2022 yılında şöyle yapayım. 2022 yılında şu 5 lira seviyelerindeyken ufak ufak daha kaliteli bilançolar açıklandıkça hacim de burada yükselmiş. Şurada kar satışları görülmüş. Bir miktar el değişimi olmuş. Yaklaşık 8-10 lira aralığında. Sonra tekrar hacim burada yükseliyor. Tabii bu hacim yükselişi şuradaki öz varlık karlılığının bir kademe daha yukarı gidişiyle oluyor. Hacim tekrar şurada yükseliyor ve yukarıya doğru artık şurada hacimsiz bir rally yaşanıyor. Burada yüksek satışlar görülüyor. Kar alınıyor tekrar. Şurada alanlar burada kar elde ediyor. Burada yüksek satışlar gerçekleşiyor. Yani 50 TL üzerinde yüksek alımlar burada gerçekleşmiş. Burada yeniden bir atak yukarıya gerçekleşiyor. 70 lira seviyesinde 70-80 aralığında yine yoğun satışlar geliyor. Bu hisseyi ortalama 60 lira seviyesinden devir alan kitle şu anda zarar noktasında, birçok kişi zarar kes yapmış olabilir. Nihayet şu 2022'den 2024'e gelen macerada 40 lira seviyesinde makul fiyat düzeyinde hisseyi yakalıyoruz.
Daha ucuz hisseler var ama bu hisse takip edilebilir. Teknik olarak yukarıya hareket edeceği zaman girilebilir. 30 liralara kadar gerileyecek olursa eski desteklerine daha uzun vadeli alım düşünülebilir. Şöyle birkaç başka parametreye de bakmamız lazım. Evet, her ne kadar 30 liraya kadar gerilemeyecek olsa da en azından 35 lira seviyesi test edilebilir. Teknik olarak bu mümkün. Şu 35 lira seviyesi test edilebilir. Zaten oraya çok yaklaşmış. 36,32 liraya kadar gelmiş. Fakat şu 35'i bir net test etseydi bir rahatlama olabilirdi. En azından yuvarlak bir rakam. Ama esaslı nokta 35'in biraz altı. Lafı dolandırmaya da gerek yok. Ne kadar bakıp dibi aramaya çalışsam da net bir şey söyleyemeyeceğim. Kabaca 35 ve altı makul seviyeler, bir parça cazip diyebilirim. Şimdilik hisse senedinde geçtiğimiz hafta bir doji bar oluşmuş durumda. Şurada bir doji bar oluştu. Alım satım dengelendi. Buradan belki yukarıya doğru bir düzeltme yaşanabilir. Haftalık bazda henüz hacimler yükselmiş değil. Özellikle şu düşüş düşük hacimle gerçekleşti. Yeniden hacim artabilir. Yukarıya doğru hareketler olabilir. Dikkatinizi çekiyorum. 40 liranın üzerinde 45-50'ye doğru gidildikçe pahalı hale gelecektir. 30 lira seviyesine gerilediğinde daha cazip. Bilançoyu da göreceğiz. Bize veri akışı olmuş olacak. MIA Teknoloji'yi bu şekilde değerlendirdim. Yararlı olacağını umuyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.